Sabah namazı uykuda geçti. Öğlen namazı işteyken kayboldu. Koşuşturma esnasında ikindi namazını kaçırdın.
He, Muhammed kullanıyordu.
Yemek yerken akşam gitti. Yorgundun, yatsıyı kılmadın. Sonra başını yastığa koyduğunda neden huzursuzum diye düşünür oldun.
Aldım ondan. Ona yirmi bin lira.
Boşuna düşünme. Seni yaratan kalpler ancak Allah'ı anmakla mutmain olur diyor. O yüzden huzursuzluğunu başka yerlerde arama.
Allah'la pazarlık yaparak ibadet olmaz.
Namazsızlığında ara. Başını secdeye
Allah kimseye vaat etmedi. Namaz kılarsan mal vereceğim, araba vereceğim, tarla vereceğim diye.
Kız üç cevap.
Cenneti vereceğim dedi. Unutmayın. Dünya işleri peşin, ahiret işleri veresiyedir. Bu yüzden işimize gelmiyor işte.
Ne zaman?
İstiyoruz ki biz hemen ticaretin karşılığını alalım. Hemen ticaretin karşılığını alalım. Yaptık, karşılığı gelsin. Oruç tuttuk, karşılığı gelsin.
He, he valla ayarladım ya.
İbadet
ما شاء الله، يا سلام يا سلام، مجدك ويا الله حلو Allah the Almighty, Protect me and guide me, Oh, to your love and mercy. Ya Allah, don't deprive me.
Hakkın himayesi en güzel kalkan, dergahın kuluna varmayan bakan. O emir vermeden dolaşır mı kan? Yeter ki gel de birlikte bulun. Kaldır ellerini arşa uzansın, dilin söylesin de ta kalbin yansın.